Yardım et şunu içeriye alalım. Kırk yılda bir arabam oldu, çalarlar malarlar, arabayı da içeriye alalım.
Nasıl? Koskoca araba içeri girer mi ya?
Sen kapıyı açık tut, ben sokarım yan yan.
Çekil başımdan be!
Hadi bakalım.
Hadi gir içeri. Aa, dur ya, yatacak yerim yok. Uykum da var.
Ee, defol!
Faik'e söylerim, bak sonra pişman olursun.
Bana bak, defol dedim sana!
Ah! Şşt, bak, dur!
Şaban nerede?
Kovdum o serseriyi beyefendi.
Hı? Nasıl kovarsın? O benim hayatta rastladığım en iyi arkadaşım. Can yoldaşım, misafirim. Sormadan nasıl kovarsın? Hı?
Gitmemiştir daha beyefendi.
Çabuk git bul onu. Yoksa seni kovarım.
Baş üstüne.
Çabuk!
Ee, acaba beyefendi içeri buyurmazlar mı?
Nihayet aklın başına geldi değil mi?
Evet efendim, buyurun.
Hayır, buyurmayacağım. Yağcı köpek.
Bana kalırsa ayağını kırarım ama içeride beyefendi gelmenizi rica ediyorlar.
Gelmiyorum.
Allah aşkına buyur, yoksa işimden olacağım.
Buyuralım bakalım.
Ha, Şaban!
Faik!
Gel seni bir kucaklayayım.
Ben buradayım Faik.
Neredesin sevgili dostum? Seni çok özledim. <laughs>
Ben de seni özledim. Ama şu uşak bozuntusu bu evde oldukça beni daha çok özlersin.
Kovayım mı?
Kovdurayım mı?
Siz bilirsiniz.
Ben bilirim tabii. Şimdilik kalsın bakalım.
Ha, bizi yalnız bırak.
Çık dışarı hadi.
Baş.
<laughs> Canım.
Aman Faik. Ah. Faik.
Çiçek alalım mı? Dışarıda çok güzel çiçekler gördüm.
Hmm.
Ne olur hede.
Çiçek mi?
Evet çiçek, çok güzel. Dünya güzeli çiçekler gördüm.
O kadar istiyorsan git al.
Benim param yok.
<laughs> He? Bende de bozuk yok.
Ben bozdururum.
Aa. Aa. Aa.
Nereye? Nereye?
Sana ne?
Bir dakika, bir dakika. Aman kaybolmayın. Sonra beyefendi beni fena yapar.
İnşallah canım, inşallah. Günaydın.
Günaydın.
Çiçekleriniz çok güzel.
Teşekkür ederim. Almak ister misiniz?
Evet. Hepsini alıyorum.
Hepsini mi?
Evet. Buyurun ücreti. On bin lira.
On bin lira mı? Çok para.
Az bile. Çiçekler o kadar güzel ki yirmi bin veriyorum.
Şaka mı ediyorsunuz?
Şakayı hiç sevmem.
Siz, sesinizden tanıdım. Siz dün de benden gül almıştınız.
Unutmadınız demek.
Unutur muyum? Ne kadar iyi bir insansınız.
Yok canım, öyle miyim?
Evet. Sanki iyilik meleğisiniz. İsminiz ne?
Melek, aman Şaban Melek. Üf, sade Şaban. <laughs>
<laughs> Benim adım da Hülya.
Hülya, tanıştığımıza sevindim.
Buyurun çiçeklerinizi. Ben döneyim artık.
Nereye?
Evet. Çiçekleri sattım. Yapacak işim kalmadı.
İzin verirseniz sizi evinize kadar götüreyim.
Zahmet olmasın.
Ne zahmeti? <laughs>
Bugün çok güzel bir gün olacak.
Evet, çok güzel. Kamil,
Buyurun beyefendi.
al şu çiçekleri, içeri koy. Dikkat et, tekini bile düşürme. Çok kıymetlidir. Birazdan gelirim, hanımefendiyi evine bırakacağım.
Aman çabuk dönün.
Uşağım beni çok sever. Buyur.
Burada mı oturuyorsun?
Evet. Allah'a ısmarladık.
Güle güle. Hülya.
Efendim?
Sepet. Sepeti unuttun.
Teşekkür ederim.
Sizi evinizde ziyaret edebilir miyim acaba?
Ne zaman isterseniz. İsterseniz şimdi buyurun.
Yo, bugün olmaz. Tonla yapılacak işim var. Ama bir gün sizi ziyarete geleceğim. Söz.
Ben de sizi bekleyeceğim. Hoşça kalın.
Güle güle.
Merhaba. Bugün ben de çok mutluyum, biliyor musun? Artık yalnız değilim. Bana ilgi duyan, beni bu halimle beğenen iyi kalpli bir prensim var. Bugün onunla beraberdim, biliyor musun? Acaba şimdi nerede? Beni biraz olsun düşünüyor mu?